Selam millet, ben Eymen. Ve bugün sizlerle beraber Granny'nin farklı bir bölümüyle karşınızdayım. Zorluk gene normalde olsun. Halloween olmayacak. Korkuyorum. Extra Lock ve Dark, Darker açık olacak. Şunu off yapalım. Sinirimi bozuyor. O yüzden bakalım oyuna başlıyoruz. Şimdi umarız ki iyi bir seed gelir ki oyunu hızlıca bitirebilelim. Bu gerekli. Acaba böyle oynamasam mıydım diye düşünüyorum. Olsun. Gelenektir, buraları açalım. Şunu alalım. Şunu şuraya atalım. Para buraya gelsin. Hadi. Hadi bekletme. Kadın. Kadın gelmiyor. Bu niye gelmiyor? Duymadı mı? Bir daha attım. Bu sefer gelecek. Bu sefer garanti gelecek. Şansı yok. Geliyor geliyor bak. Üçer üçer geliyor. Geçemedim, çok korktum. Şurada hızlıca professional yeteneklerimle bakıyorum. Bir şey yok. Mükemmel. Buraya geçiyoruz. Buraya bakıyoruz. E bitti ki oyun. E ben gittim ben şimdi kardeşim. Oyun bitti. At şunu. At şunu. Gel. Al şunu. Gel. Gel, bekliyorum seni, gel. Gel. <clears throat> Hadi. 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 Sen gelmiyorsun değil mi lan? Heh. Ben de öyle düşünmüştüm. Git şimdi. Gebeş balina. Şu çekilir misin? Ee, şimdi şuraya bakıyoruz hızlıca. Çık. Part of the shotgun. Tamam, güzel. Bu da ihtiyaç. Bu da önemli. Şimdi şuralara bakalım. Burada bir şey yok. Arabadan kaçmayı düşünüyorum bu arada. Arabadan kaçmak böyle bir havalı geldi bir an.
Çünkü ya da neden olmasın. Aha, Part of the Shotgun iki bulduk onu da. Aç şurayı. Bu da gazolin. Gazolin lazım. Sen nesin? Sen, sana gerek yok. Kapıdan kaçmayacağım. Kapıdan kaçmak çok demode oldu artık. Burada cogwheel var. Lazımdır. Alalım. Aç. Bak. Bak bak bak. Ver şunu. Burada cogwheel var zaten. Ee, şimdi. Karı öldü. Canlandı mı ki? Bir daha vuracağım çünkü. Canlanmış. Ahlaksız. Neredesin? Atalım bir şunu şuraya. Tam gelecek şimdi. Baba. Hiç çekinmiyor he. Nerede lan? Heh. Ver, ver. Oha oha, yavaş yavaş. Sakin ol. Bak o kolunu ahlaki değere pek uygun olmayacak şekilde davranmak istemiyorum o koluna. O yüzden adam ol. Şurada şurada bir şey var mı? Yok yok. Hmm, şuraya bir nokta atışı atacağız. Düşüremedim san. Geri ver. Şu aç bakalım. Burada chain cutter. Gerek yok. Şurada bir şey yok. Şurada bir şey yok. Şurada bir şey yok. Nerede ne var o zaman? Ne bok var burada? Çıkalım. Şurada winch handle. Mükemmel. Şuraya bakalım. Kod gerek yok. İlk defa ihtiyacım olmuyor gibi. Şimdi şunu şu şekilde atıyoruz. Bunu hemen gidip koyacağız. Kitap burada. Burada koyacağız. Kitap lazım arkadaşlar. Kitap kanalizasyon için. Allah kahretmesin, ses yaptım. Bu kadın buraya gelecek. Biliyorum. Ahlaksız bir de. Çok ahlaksız bir de. Ahlaki değerleri yok. O yüzden hızlıca şurada bir ses yapalım. Yapalım. Hı. Kadın buraya gelsin. Ee, şimdi yapacağımız bir diğer hamle bir diğer hamle yok. Yok. Şimdi açalım hızlıca. Ne vereceksin? Engine part falan verirsen mutlu olurum. Çekiç de olur. Oo, beklenmedik hamleler. Engine part bekliyordum ben. Niye öyle oldu?
Gel sen buraya. Şimdi çekiçle ne yapacağız? Hızlıca kapalı şey yapalım. Kafada planı kuralım. Direkt tepeye gideceğiz. Bir şekilde ya da önce şu itelim. Bu kadın buraya gelsin. Şöyle çıkalım. Bunu burada görmek istemiyorum. Güzel. Yokmuş. Düştük. Special K diyorsun. Diyorsun. Kadın burada gelecek. Şimdi biz ne yapabiliriz? Nasıl bir hamleyle? Baba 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 baba. Yalnız o sopayı, o sopayı, sopayı bana nasıl kanlandı senin sopan? Şöyle çekişle şuna vuramıyor muyum ben? Bir an vurabiliyorum sandım, biliyor musun? Hadi git. Git. Ses yapıp işkillenme bak. Salak, yemin ediyorum. Geri zekalı bu kadın ya. Abla. Gideceğim mi? Tamam. Heh. Gitti. Şöyle bakışlarla çok hızlı bir hamleyle şunu düşür. Karı buraya gelsin. Buradan çık hızlı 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 hızlı. Geç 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 hızlı çık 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 çık. Ses yapacağız. Olur öyle şeyler. Çık hızlı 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 hızlı. Ses yaptık. Hemen kapa. Hemen şöyle dolan. Bunlar düşecek. Ben bu şekilde düşüreceğim. Abicim şunu şuraya itelim. Şuradan. Ne oluyor? Sakin ol. Ne oluyor? Heh, git oraya. Şimdi geliyor mu? Geliyor. Gördün mü bir de? O sopan. Gider misin?
Şuradan hızlıca şunu bir kıralım. Geliyor mu? Aa! O nasıl oldu öyle? Hiç beklemiyordum bu arada. kırk yıl düşünsem şuradan düşerek öleceğim aklıma gelmezdi. İnanamıyorum. Bu benim sicilime çok ağır bir şekilde işlenecek. Bu niye bunu kaldırmamış? At. Karı gelsin. Şuraya saklan. Bunu diye şuradan izle. İzleme, boşver. Korktum. Hadi. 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 Cana. Abo. Görmedi. Görmedi. Hey, görmedi. Hep bakalım. Cutting Pliers. Güzel. Güzel yerde çıktı. Tebrik ediyoruz. Pliers'ın çıktığı yere kesiyoruz. Bu ses gelecek ya. Şimdi şunu atıyoruz. Git oraya. Bu winch handle'ı da aynı şekilde at. Geç. Hazır oradayken. Hayır, gördü beni. Geliyor. Hızlı bir geliş sürecinde. Buradan atlayınca beni duyar mısın? Oha, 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 oha. Kaç, kaç, kaç. Şunu al. Koş. Koş. Ses yaptık. Koş, koş, koş. Geliyor mu? Nereden geliyor? Geliyor. Alamadım. Şuradan kapa şunu, gelmesin. Harbi gelmedi yalnız. Hala mı beni arıyor? Şuraya gelir misin? Karkey. Beni gene mi görmüş bu? Çok ilginç biri gerçekten. At şuraya.
Karkeğimi bir alayım. Ses mi yaptım ben bilmiyorum. Ama olsun, bu buraya gelsin. İşime gelir. Bak. Bir yerde gene ses yapıldı. Ses kesinlikle benim gibi ahlaklı birinin çıkmamıştır. Size söylüyorum. Bak gir şu arabaya. Evet, bekliyoruz. Kadını büyük bir ümitle bekliyoruz. Gelecek buraya. Girecek. Kapat kapatacağız, öldüreceğiz onu. Kafaya koyduk, yapacağız. Normal botta neden yavaş bu kadar? Fazla yavaş. Girdim, göremiyorum bunu. Neredesin? Alo. Tam çıktığım anda çık göreceğim çünkü ben onu istemiyorum. Bekliyoruz. Beklemeye devam ediyoruz. Ama Granny'den iz yok. Geliyor geliyor geliyor. Sesleri geliyor. Tak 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 iniyor. Merdivenden. Neredesin? Geleceğim mi? Gelmiyor. Kadın sağır olmuş. Şuraya saklanacağım. Görmüyordu sanırım böyle yapınca. Salak. Lan aç. Şunu düşür ya. Bu mu çıktı? Part of the shotgun çıktı bundan da. Koy bari gelmişken. Bunu da aç. Of. Zorluyor oyun ya. Emin ediyorum zorluyor ya. Arada sırada gerçekten zorluyor ya. Bu benim sinirlerimi çok fena bozuyor. Granny bir dakikalığına oyundan ayrıldı. Şu at şuraya. Bu lazım buraya. Sonra kitabı al. Kitabı al. Ee, <clears throat> şuraya at. Sonra git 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 Wrench and Witch.
Nintendo. Al, at şuraya. Bu ne? Teşekkür ederim. Kendime gelecekten mesaj bırakmışım. Anladım. Dur lan. Dur. Bak. Görüyor musun ahlaksızlığı? Bu canlanacak birazdan. Bu canlandığında direkt vuracağım. Çok az kaldı. Gitsin sen. Gelecek. Geleceksin. Çünkü benim başıma dert olacak. Biliyorum. Bir dakika hiç uzun, uzun bir süre de değil. Bu da onu da biliyor. Onu da bu biliyor. Yani elinde sonunda gelecek. Tekme mi attım ben? Bir anda geldi. Beklemiyorum. Teşekkür ederim. Hadi bakalım. Road Gold'da sana iyi şanslar. Bak o sopayı çek. Ahlakın her daim mevcut olsun. Alalım. Şunu hızlıca ezan okunuyor. Şunu şuraya koyalım. Şunu remote kontrolü ver, verir misin? Heh, teşekkür ederim. Şunu hızlıca direkt açalım şuradan. Kapa ya. Yemin ediyorum. Misafirine kapıyı aç tamam da. Akü. Mükemmel. Ben hızlıca inerekten aküyü yerleştirmek gibi bir amacım var. Akü aç şurayı. Şunu koy şuraya. Benzini de alalım. Benzini şimdi almayalım, boşver. Ya da alalım, vazgeçtim. Ee, şimdi şuradan çıkaraktan şuraya, şuraya düşür, düşürmeseydik keşke. Ee, şuradan gazolini almak istiyorum. Gaz, gazolin. Heh. Teşekkür ederim. Bu gazolinle biz hızlıca şuradan çıkarak, çıkma teşebbüsünde bulunarak, ya bak kadın, ben sana diyorum bak şuranın kapısını aç. Ceyran yapsın. Çok sıcak burası. Hiç tiklemiyor beni. Bunu patlatacağım bu arada. Ben kafaya taktım. Ya da vazgeçtim. Bilmiyorum, yapmak istemiyordum şu an.
Şöyle gene atalım şuraya. Gelsin bu. Vuralım onu. Hadi. Hadi bekletme.
Telefon ettim.
Bekletme hadi. Hadi bekletme. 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 Gelecek.
Çay ortamı yok zaten.
Geliyor.
Çünkü mantı yaptık ya. Mantı yaparken çay ortamı yok.
Şuradan açalım hızlıca. İyi bayılmalar sana. Şunu, bir it şunu şuradan ya. Git.
Ama çay içmeyecek
O ne lan? Boruymuş. Şurada bir şey var mı? Olmadığına emin miyiz? Eminmişiz. Granny is now about one minute. C iki İngilizcem yalnız. E, şu anahtarı alacağız. Yukarıda. Şimdi Hammer lazım mıydı lan başka bir yerde? Gelmişken şunu da açalım. Her an ben fikrimi değiştirebilirim. Şerefsiz kadın. Şerefsiz kadın. Ben başka bir şey demiyorum. Şuradaydı. Heh. Şuradan aşağıya, şuradan şu şekilde, şu şekilde. Neyse. Bir şey demeyeceğim. Hızlıca bak, çok hızlı bir şekilde, hızlı bir reflekslerle şunu açıyoruz. Şunu şuraya atıyoruz. Şunu şuraya, şunu da alıp şu şekilde iniyoruz. Şimdi şurada bir şey var mı? Ne o? Wrench lazım abi. Wrench lazım. At. Sen sen de lazımsın, git. Sen zaten lazımsın buraya. İlginç. Yuvarlanaraktan indi ve sesini sonradan çıkardı. Çok ilginç. Şu wrench'i bir alayım. Ee, şuradan. Burada bir şey yokmuş. Şunu al. Ha şimdi. İlk wheel crank. İlk wheel crank yapacağız hızlıca. Çok hızlı bir şekilde. Wheel crank açmamızla ne oluyor? Bilmiyorum. Şuraya at. Wheel crank ver. Geçsin o. Ya burası karanlık olunca çok şey oluyor ya. Zor oluyor. Neyse ki çok usta bir oyuncuyum. Şurayı açalım hızlıca. Burada bir şey var mı? Playhouse.
Bunları İş yerinde insanlar var ya.
Playhouse. Playhouse key lazım.
Onlar
Cogwheel'lar için.
senin kızlar
Atalım. Aa, çok korktum. Çok korktum. Ee, altıma işedim. Altıma işedim. Altıma işedim. Hmm. Hmm. Nerede bu? Darker açmayacaktım ben yalnız. Göremiyorum.
Bilmediğini ayıracağım.
Çok yanlış yaptım ben.
Benim o
Görüyor bak, bir yerden görüyor ama ben göremiyorum onu. Hmm. Buranın bu kadar zor olacağını düşünmüyordum.
Yeşillere de geliyor, geliyor, yeşillere de. Hepsinin hepsi bunların zaten çok aşırı büyük. Bitince işte baza şey seçildi.
Şuraya hızlıca bir geçtik.
İptal edersin ya da
Burada hiçbir şey yok. Mükemmel abi yani.
Ayrı ayrı.
Gerçekten mükemmel ya. Burada ikinci cogwheel.
Bizimki de ayrı. Şu anda bizimki
Güzel. Güzel. Bunu burada bırakıyorum. Zaten işi burada. Bunu götürürüz. Evet, aslında kendime zorluk çıkarmamam lazım. Direkt Screwdriver'la açmamız lazım onu. Padlock çünkü oradan da çıkabilir.
Onu tutarsanız ikisi ayırın bazaları.
Ama Cogwheel ne veriyor? Cogwheel her şeyi verebilir.
Bir sünger kestirin.
Yani
Bir ortaya koyun tamam. Süngercilerden koyun.
bilmiyorum. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu kanalı yeni açtım. O yüzden destekleriniz önemli.
Pek şey değil.
Neredesin sen ya? Aa, ya tutma tutma beni oradan da. Bir anda çıkıyor. Bir anda çıkıyor ya. Ben bakmaya gittiğim anda çıkma bir kere de. Bir kere olsun yapma bunu. Niye oyun başlamıyor lan?